Merhaba sevgili arkadaşlarım. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar geldik karışımlar konusunun 7. dersine. Derişik ve seyreltik çözeltilere. İki ya da daha fazla çözelti verildiğinde çözünen oranı fazla olana derişik, az olana seyreltik diyeceğiz. Arkadaşlar derişiklik ve seyreltik kavramı bizden soruluyorsa tek bir çözeltiyle bunu ifade etmek çok zor. Ama birden fazla çözelti verildiği zaman arkadaşlarım biz ne yapacağız? Çözünen bölü arkadaşlarım çözünen bölü çözücü oranına bakacağız. Çözünen bölü çözücü oranı büyükse derişik, küçükse seyreltik olacak. Büyük olan ne olur o zaman? Çözüneni daha fazla olacağı için derişik, küçük olanın daha az olduğu için seyreltik olacaktır. Şimdi anlattığımız şeyi örneğimizle pekiştirelim. X tuzu ile hazırlanan 3 sulu çözelti aşağıdaki gibidir. Buna göre bu çözeltiler ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde bir ifademiz var sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar gelelim bu çözeltide çözünen bölü çözücü oranına. Arkadaşlar birincide çözünenimiz 12 gram. Çözücümüz ise 40 gram. 12 bölü 40'tan ne olacaktır? 0,3. Birincinin oranını bulduk. İkinci 200 gram su yani çözücü 40 gram X çözünen 40 bölü 200'den arkadaşlarım ne olacaktır? Oran 0,2. Üçüncü 15 gram su çözücü 6 gram tuzda çözülmüş. Çözünenimiz 6, çözücü 15, oranladığım zaman 0,4. Bu kesirlerden en büyüğü kim oldu? Üçüncü. O zaman üçüncüsü arkadaşlar en derişik. Dikkat edin, ikincisi ise en küçük çıktı. O zaman en küçük de nedir? En seyreltik. En derişik ve en seyreltiği bulduk. Şimdi ifadeleri değerlendirelim. Üçüncü çözelti en derişik çözeltidir. Doğru. İkinci çözelti en seyreltiktir. Doğru. Birinci çözelti ikinciye göre seyreltik. Hemen bakalım. 0,3 0,2'den büyük. O zaman birinci çözelti ikinciye göre seyreltik değil derişik. Üçüncü çözeltiye göre de derişik diyor. Hayır, 0,3 0,4'ten küçük olduğu için ona göre derişik değil seyreltik olacak. Derişik ve seyreltik kavramlarının yeri değişseydi ifademiz doğru olacaktı. Bu yüzden doğru cevabım 1 ve 2 olur sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar geldik başka bir sorumuza.
Bu sorumuzda ne demişiz? Arkadaşlar demişiz ki X tuzu ile hazırlanan iki sulu çözelti aşağıdaki gibidir. Birinci çözelti 15 gram suda 3.6 gram X tuzu çözülmüş. İkinci çözeltide ise 200 gram suda M gram X tuzu çözülmüştür. Buna göre bu çözeltilerden ikincisi daha derişik. Buna göre ikinci çözeltide M'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda bilinmeyenin su miktarını esas alırız. Kaç gram? 200 gram. O zaman birinci çözeltide su miktarını 200 gram yapabilmek için birinci çözeltiyi 200 bölü 15 ile çarptığım zaman suyum kaç gram eder? 200 gram su. Tuz miktarım kaç gram eder? 48 gram. Bakınız her iki çözeltinin de su miktarı eşit. Su miktarı eşitken diyor ki ikincisi daha derişik. İkincinin daha derişik olabilmesi için ikincide çözünen tuz miktarı birincide çözünen tuz miktarından büyük olmalı. Yani M'in değeri 48'den büyük olmalı. Arkadaşlar 48'den büyük tam sayılarımız kimlerdi? 49'dan başlar, 49, 50 diye gider. Bunların en küçüğü kaçtır? 49. Bu yüzden doğru cevabımız 49 olur. Geldik arkadaşlarım başka bir sorumuza daha. X tuzu ile hazırlanan iki sulu çözelti aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar birinci çözeltide 20 gram suda 8 gram tuz. İkinci çözeltide 150 gram suda M gram tuz çözülmüştür. Birinci çözelti daha derişiktir. Buna göre ikinci çözeltide M'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar bilinmeyen M'di. M'in su miktarı 150 idi. O zaman biz birinci çözeltiyi de ne yapmalıyız arkadaşlar? 150 yapmalıyız. 150 yapabilmemiz için 7.5 ile genişletirsek 150 gram su 60 gram X yapar. Soruya geliyoruz. Diyor ki birinci çözelti daha derişik. Birinci çözelti derişikse ikinci çözeltide çözünen maddenin miktarı birinci çözeltide çözünen maddenin miktarından küçük olmalı. Yani M 60'tan küçük değerler. Neler olacak? 59, 58, 57 şeklinde gider. Bunlar içerisinde en büyük tam sayıyı istiyor ki kaçtır arkadaşlarım? 59. Doğru cevabımız 59 olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakınız. İyi günler. Hoşça kalın.